Yıllarca susmuşsunuz. Ee, konuşulmamış bir şeyler hatta yeni anlatabiliyorum diyorsunuz.
Evet.
Tabii ki fizyolojik, genetik birçok tarafla beraber yıllarca susulanlar da oturmuş gırtlağa kanser olmuşlar hayatın içerisinde.
Aynen.
E beden doğruyu söylüyor. Biz söyleyemesek bile beden bir yerden çıkartıyor.
Tabii. Çünkü susuyorsun.
Evet.
Şimdi şöyle anlatayım sana.
Hı hı. Hı hı.
Yazarsın bazen. Bazen içinde konuşursun. Bazen haykırırsın. Balkona geçip sessizce bağırmak ne demek? Bağırırdım. Parçalıyorsun kendini. İçeriye duyurmamak için. Çünkü içeride olursan, bağırırsan bütün mahalle ayaklanacak. Bağırmamak için onu yapıyorsun.
Daha da fazla anlatmak istiyorsunuz. Hatta kitap yazmak gibi bir hayaliniz var.
Evet. Çok en büyük hayalim ve kitabımda da sandık kokusu olsun istiyorum.
Hı hı. İsmini bir daha söyleyin.
Sandık kokusu.
Sandık Kokusu. Neden?
O kapalı olan her şey dışarı çıksın. Bu içerideki rutubet gitsin. Güzel kokular gelsin.